Evet, havada kapalı renkler bir tık canlılığını yitiriyor. Şöyle ışıkla müdahale edelim. Anetta'nın mavi renginde sıra. Yine aynı formda, aynı kalıpta vücuttaki hataları saklayan, kilolarınızı gizleyen ve gerçekten çok rahat hareket edeceğiniz muazzam bir abiyedir bu Anetta. Bir de scuba kumaşı olması, kırışmayan kumaşı olması rahatınıza rahatlık katacaktır. Ürünün small, medium, large bedenleri bulunmaktadır. Full likralı bir üründür. Large beden kırk kırk iki giyen bayanlarım için uygundur. Herhangi bir düğme veya fermuar kapaması bulunmamaktadır. Direkt üstünüze giyip rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. bir seksene kadar olan bayanlarım da rahatlıkla tercih edebilirler. Ufak bir topukluyla beraber. Fiyatımız dört yüz kırk dokuz T L. Ücretsiz kargodur. Satın almanız için linkinizi buraya bıraktım.